Şimdi devam edelim sizin analizlerinize. Çünkü bir süredir İyi Parti tabanında Kılıçdaroğlu'nun adaylığına tepkiler geldiğini duyuyorduk kulis bilgileri olarak. Bazı açıklamalardan açıklama yapıyorlardı, geri alıyorlardı, tweet atıyorlardı, siliyorlardı. O ayrı konu ama bazı isimlerin özellikle çok net tavır koyduğunu duyuyorduk ki o isimlerden biri artık kulis bilgisi olmaktan çıktı. Net bir şekilde basın toplantısı yaptı ve tavrını ortaya koydu. Kim? İYİ Parti'nin İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu ki basın toplantısı düzenledi. Yalnız bu ifadeleri ben birebir aktarmak istiyorum. Çok sert ifadeler. Yani Akşener'i de hedef alıyor, keza Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nda hedef alıyor. Diyor ki Yavuz Ağıralioğlu, bize pusu kuruldu. HDP Türk demokrasisinin şantajcısına dönüştü. Çocuk katilini övenle kazanmaktansa kaybedelim. Yani gerçekten çok sert ifadeler. Tabii Akşener'den cevap gelecek mi, sessiz mi kalacak denirken cevap geldi. Twitter hesabından Akşener cevap vermeyi tercih etti. Dedi ki icazetini nereden aldıkları belli olmayanların karşısında, ki buradan kendisi icazet vermediğini de anlıyoruz herhalde, size soracağım. Çanakkale kanlarımız üzerine ettiğimiz o kardeşlik yeminini bozan biz olmayacağız dedi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener. Şimdi Akşener'in bu gizli ama yine sert bir üslupla Ağıralioğlu'na verdiği o mesajdan, tabiri caizse soyadında olduğu gibi ağır mesajdan ne anlamamız gerekiyor?
Şimdi bir kere diyor ki beraber yola çıktık.
Hı hı. Bize pusu kuruldu.
Sen <laughs> Akşener'in mesajından başlayayım.
Hı.
Beraber yola çıktık diyor.
Evet.
Yani biz diyor bu Çanakkale şehitlerinin kanıyla bilmem neyle falan ortaya çıkmış insanlarız. Senle de bütün bu ülkü uğruna birlikte yola çıktık bu partinin kuruluşunda. Sen şimdi oradan gaz yapıyorsun, bağırıp çağırıyorsun. Ha ben diyor yine seni diyor yok eden, ihraç eden, partimden uzaklaştırmak isteyen veya en hafif tabiriyle yollarımı, dava arkadaşlığımı ayırmak isteyen de ben olmayacağım diyor.
Hmm.
Ama sen de diyor istiyorsan diyor sen ayır ama diyor ben olmayacağım diyor. Orada çok kuvvetli bir mesaj var Akşener'de. İyi okumak lazım. Sen böyle yolları ayırmaya karar vermiş gibi gidiyorsun ama diyor ben dava arkadaşımı satmam. Seninle gibi pek çok arkadaşla bir yola çıktık. Hemen böyle konuştum, böyle ettim, bilmem ne yaptım diye satmam. Yolunu ayırırsan sen ayırırsın, ben ayırmam diyor. Bu çok aslında imalı bir jest, anlamlı bir rest, jest değil rest. Ve ben burada
Ya siyasi nezaket mi desek acaba, hani ziyaretlere öyle diyoruz ya, Akşener kendi işte mesela ihracını istemektense aksine rahatsızsan git diyor kaba tabirle, değil mi? Onu kastettiniz.
yani onu demese de sus, yo da git demek istiyor.
Biz yolumuza devam edeceğiz diyor.
Yani biz yolumuza devam edeceğiz. Ben istediğin kadar konuş et.
Hı hı. Hı hı.
Ben seni Bu partiden <laughs> tabiri caizse affetsinler şutlamayacağım.
Evet.
Biz kader kışlama ama sen böyle devam edersen kendi kendini dışlarsın. Bizden de kopmaya doğru da gidiyorsun gibi görünüyor. Gitme, dön geri, bizim değerlerimiz içinde kal demeye getiriyor. Aralarındaki şey bu. Şimdi Yavuz Ağıralioğlu meselesi baştan beri, onun partide de görevleri vardı.
HDP rahatsızlığı biliniyordu mesela. HDP ile temas rahatsızlığı, Kılıçdaroğlu'nun ziyaret etmesi.
Doğru, bunları da partide de yönetici görevi de varken sık sık dile getiriyordu. Ve Meral Hanım ona hep arka planda, perde arkasında ya Yavuz biraz sakin ol, bu konularda gitmeyelim, sert gitmeyelim, sert gitmeyelim diyerek de zaman zaman telkinlerde bulunduğu kulağıma geliyordu. Yavuz Ağıralioğlu da epeyce sustu aslında. Yani çoğu şeyi içine attı. Arada bir, ayda bir, yılda bir, bir iki tane çıkış yaptı. Canlı yayınlara çağrıldığında çoğuna <laughs> çıkmamaya çalıştı.
Bizim de bazı davetlerimizi reddetmişti, evet.
O da kendini epey susturmaya çalıştı. Ama bu son aşamada Meral Hanım masadan gidip geri dönmesi üzerine tavrını koydu. Zaten orada Meral Hanım masadan kaçmasına, o iki günlük bir kaçışına neden olan da Yavuz Ağıralioğlu gibi düşünenlerin etkisiydi.
72 saat.
Yani öyle bir kesim var İYİ Parti'nin içinde. %20 mi diyelim, 30 mu diyelim, hiç haksızlık etmek istemem ben.
Ama biliyorsunuz grup toplantısında oy birliğiyle Kılıçdaroğlu'nun ismi çıktı. Herkes yani onay verdi. Ağıralioğlu zaten o toplantıda da yoktu.
Koray Aydın da yoktu tesadüfen galiba.
Koray Aydın da yoktu, evet.
Ondan da bir ilginç açıklama geldi.
Olabilir, tesadüf de olabilir.
Yoktu belki o, yani bir tavır koydu. Belki de kopacak partiden, bir başka şeye doğru kayacak, eğilime doğru kayacak, bilemiyoruz ama İYİ Parti'nin içinde Ağıralioğlu'nun temsil ettiği zihniyet vardı ve onlar çok hakim oldular. Akşener'e de çok bastırdılar. Akşener de masadan bir kaçarmış gibi oldu. Ama sonra bir şey gördü ki İYİ Parti'nin o %10'luk 20'lik bilmiyorum kesimi, yani Kılıçdaroğlu'nu da başka adayları onun yerine tercih eden veya işte herkes Türk ve Sünni aday olsun, milliyetçi olsun, ülkücü olsun, Mansur gibi olsun vesaire diyen kesiminin dışında %60-70'lik bir kesiminin bunu onaylamadığını fark ettiler. Ama Akşener o yüzden masaya döndü. İnanılmaz bir kamuoyu baskısı oluştu. Örgütlerinden istifalar başladı. Yani örgütün <coughs> Yavuz Ağıralioğullarından oluşmadığı, bütün herkesin Yavuz olmadığı, Ahmet, Mehmet başkalarının olduğu, hatta onların daha çok olduğunu gördüler.
Hı hı.
Yani o sıkıntı var. Burada da bu sıkıntıyı artık dışa vurdu. Tabii ki çoğu kesim Akşener'in masaya geri dönmesiyle birlikte önemli bir kesim yatıştı ama bir takım huzursuzluklarında olduğunu düşünmemek imkansız. Biraz masaya böyle gel gitimiz, şunumuz bunumuz bize şöyle görsel zarar vermiştir, şu vermiştir diye ama bence bunların hiçbiri İYİ Parti'ye uymuyor.
Hı hı.
Yani İYİ Parti Geçmişin siz bilmezsiniz ANAP'ına benzemek zorunda. Dört eğilimi de içinde barındırmak zorunda. Kürtlerle sorunu olmamak zorunda. Parlamento içindeki hiçbir partiyle sorunu içinde olmamak zorunda. Bunu çok sık sık söylüyorum. ANAP örneğinden de, AKP'nin iktidara geliş örneğinden de hiçbir merkez sağ parti Kürtlerle iyi diyalog kurmadan, onları da içine bir şekilde almadan tek başına iktidar olamaz. Yoksa Türk milliyetçisi daha marjinal bir parti olarak kalır. Meral Hanım bunun önünü açmak istiyor. Türkiye'nin bir numaralı merkez sağ partisi olmak istiyor. Bunu Yavuz Ağıralioğlu'nun, hiç kusura bakmasın Yavuz Bey, onun söylemiyle yapması mümkün değil.
Ki yapmayacağını da söylemiş Akşener cevabında.
Yani bunu ağır ağır da alıştırması lazım.
Evet.
Ama KJ'deki gibi ben bir Ağıralioğlu'na bence ağır bir mesaj verdi. Yolumu ayıran ben olmayacağım dedi.
Peki bu konuyu geçmeden şunu da sormak isterim. Bu 72 saatlik Akşener krizinden önce biliyorsunuz Cihan Paçacı ile ilgili de bir mevzu olmuştu. İşte sokakta Kemal Bey itiraz görüyoruz gibi ifadeleri vardı Cihan Paçacı'nın.
Vardır tabii sokakta itirazı.
Ama istifa etti. Şimdi acaba Yavuz Ağıralioğlu da eder mi, ettirilir mi?
Orada ettirdi.
Benzer diyebilir miyiz, benzer bir vaka?
Şöyle benzer değil. Cihan Paçacı partide yöneticiydi. Genel başkan yardımcısıydı.
Evet.
Yani o yüzden onun istifa ettirilmesi. Meral Hanım bu tarz bir demeç verdiği için Kılıçdaroğlu'na nezaketsizlik olduğunu düşündü. Cihan Paçacı'ya bilmiyorum ne ölçüde el çektirdi diye <laughs> bazen genel başkanlıktan istifa ettirmiş gibi göründü. Belki de partide devam ediyordu görüşmelerine zaten de şeklen Kemal Bey'e bir nezaket gösterdi.
Hı hı.
Kemal Bey de bunun üzerine bir nezaket gösterip hemen akabinde Cihan Paçacı'yı aradı. Ya ben hayatta böyle bir şey istemem. Görevinizin başında olması lazım. Hiç asla böyle bir şey düşünmem. Rahatsız olmam. Sizde de eskiden hukukumuz var dedi. Cihan Paçacı da bunu doğruladı. Fakat o 72 saatlik kriz sırasında bir anda <laughs> Akşener kopmuş gibi görünürken Cihan Paçacı'nın partiye geri döndüğünü, görevine aktif olarak geri döndüğünü duyurdular. Zaten birlikte görüntü verdi Akşener'in partide karşılaşırken falan. Yani onu geri aldılar. Orada yani Akşener
Peki Yavuz Ağıralioğlu'nun da birkaç gün sonra istifasını belki duyarız.
yani istifa etmezler, partiden ihraç edilir ama bu süreçte artık 1,5 aylık süreçte seçime şurada 52, 51 gün mü kaldı?
Belki de ama.
50 gün kaldı işte neredeyse yuvarlak hesap. Böyle ihraçları pek duymayız. İstifaları duyarız. Yani seçim sürecinde hep böyle olur.
Hı hı.
Bir parti kolay kolay hiç kimseyi ihraç etmez. Hesap görmeye çalışmaz. Birileri tepki olarak ya da bir başka partiye destek olmak için istifa ederler. Ağıralioğlu'nun istifasını görebilir miyiz? Görebiliriz ama görmeyebiliriz de.
Hı, evet. Ne olacağını kestirmek zor gerçekten.